Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle üçgenin alanını anlamaya çalışacağız. Bugünkü kazanımız üçgenin alan bağıntısını oluşturur, ilgili problemleri çözer. Peki, üçgenin alanını anlayabilmek için arkadaşlar üçgenin elemanlarını tanımamıza gerek var. Nedir bu elemanları? Birincisi kenarları. Evet, biliyorsunuz her üçgenin 3 tane köşesi, 3 tane kenarı, 3 tane iç açısı var. Ve arkadaşlar belki de bilmediğimiz, bildiğimiz ama belki de çok üstünde durmadığımız bir elemanı daha. Buna biz yardımcı eleman diyoruz. Arkadaşlar bu da üçgenin yüksekliği. Bakın üçgenin yüksekliğini, alanını anlayabilmek için, alanını bulabilmek için üçgenin yüksekliğine ihtiyacımız var. Peki üçgenin yüksekliğini biz nasıl bulabiliriz? Peki yükseklik dediğimiz şey ne arkadaşlar? Ayaktayız. Yüksekliğimizi biz kendi yüksekliğimizi nasıl bulabiliriz sizce? Evet. Söylediklerinizi duyar gibiyim. Kafamızın en tepe noktasından yere, yani ayaklarımızın altına kadar olan dik uzaklık arkadaşlar. Dik uzaklık. Peki mesela bir buzdolabının yüksekliğini bulurken ne yaparız? Buzdolabının en yüksek noktasından yere kadar olan mesafeyi metreyle ölçeriz. Peki duvara dayanmış bir merdivenin yerden yüksekliğini nasıl bulabiliriz? Arkadaşlar duvara dayanmış bir merdivenin yerden yüksekliğini nasıl bulabiliriz? Peki ben bunun cevabını çizerek göstermek istiyorum. Mesela duvarımız burası olsun arkadaşlar. Eğer merdiven şu şekilde dayalıysa, bakın bu şekilde dayalıysa bunun yüksekliği arkadaşlar, diyelim ki yüksekliği en tepe noktadan arkadaşlar en alt noktaya olan dik uzaklıktır. Burası diyelim ki 3 metrelik bir merdiven. Peki duvarı şu şekilde çizelim. Duvarımız biraz zemin şöyle oldu. Eğer ben arkadaşlar <clears throat> merdiveni şu şekilde dayadıysam şu an merdivenin yüksekliği nedir? Evet, merdivenin yüksekliği arkadaşlar en tepe noktasından yere olan dik uzaklıktır. Bakın burası 3 metre ise burası tabii ki 3 metreden biraz az olması gerekir. Aynı şekilde arkadaşlar bir ağacın yüksekliği dediğinde bakın ağaç eğer Şu şekilde bir şeyse, ağaçsa en tepe noktasından arkadaşlar en yere olan dik uzaklık. Biz yüksekliği H harfiyle gösterebiliriz arkadaşlar. Yüksekliği genelde H harfiyle gösteririz. Peki ağacım bu şekilde değil de ağaç biraz bu şekilde rüzgardan eğilerek büyüdüyse, evet en tepe noktasından arkadaşlar burayı değil şu şekilde yere çizilen dik mesafe kadar bunun yüksekliği bu şekilde olmalı arkadaşlar. Tamam. Biz bunların hepsine de bakın yükseklik diyoruz. Evet, yükseklik olmadan ben üçgenin alanının bulamam arkadaşlar. Öncelikle yüksekliği bulmalıyım. Peki bakalım. Üçgende acaba, evet şunu tekrar edelim o zaman. Üçgende 3 tane kenar, 3 tane köşe, 3 tane iç açı, 3 tane dış açı var. Ve arkadaşlar üçgende 3 tane de yükseklik var. Yani her kenara ait farklı farklı 3 tane yükseklik bulabilirim. <clears throat> Peki bakalım. Mesela birinciyle başlayalım. Üçgende bir köşeden karşı kenara çizdiğim dik doğru parçasına üçgenin yüksekliği denir. Mesela şu arkadaşlar, şu çizdiğim. Hatta biraz daha farklı bir kalemle çizelim. Bakın arkadaşlar şu yükseklik. Evet, üçgenin en tepe noktası burası ve zemin burası. Evet, burası arkadaşlar BC kenarına ait yükseklik. Bakın ben buna yükseklik diyebilirim. Bakın bu AH neymiş? AH BC kenarına ait yükseklik. Farkındaysanız size biraz önce söylemiştim. 3 tane yükseklik var. Bu 3 tane yükseklikten sadece birisi. 2 tane daha yükseklik çizebilirim ben buraya. Peki bakalım dar açılı üçgenlerde yüksekliği nasıl çizebilirim? Dar açılı üçgenlerde üçgenin 3 tane yüksekliği var demiştim. Üçünü de farklı kalemle yapmaya çalışalım. Eğer ben tepe noktasını burası kabul edersem, yani kafasının tepesi burası kabul edersem, ayakları da burası olacak arkadaşlar. Yükseklik şurası olacak. Bakın buna ben H1 dedim. Peki ikinci yükseklik. Peki eğer tepe noktasını kafası burası kabul edersem, düşünün. Kafası burası kabul edersem ayakları da tabii ki burası olmalı. Ve yükseklik de arkadaşlar burası olmalı. Buna ben o zaman H2 dedim. Peki diğer üçüncü yükseklikte kafa noktasını burası kabul edersem, kafası burası kabul edersem ayakları da bunun karşısı olmalı. Buradan ayaklarına kadar çizilen dik uzaklık. Evet arkadaşlar burası da H3. 3 tane yükseklik var. Bakın ben ne demiştim? H1. H1. Evet AD. AD. Şurası. H1. Nerenin yüksekliği? BC'ye ait yükseklik.
Peki diğeri H2. H2 arkadaşlar BE. Evet, bunda da H2 diyelim. Bu ne? Peki AC'nin yüksekliği. Diğeri de CF yani H3 arkadaşlar bu da. Bu da BC'nin yüksekliği. Bakın dar açılı üçgenlerde 3 tane yükseklik var ve 3'ü de üçgenin içinde. Peki devam edelim. Dik açılı üçgenlerde yükseklik nasıl peki? Kafasının tepesini ben burası kabul edersem arkadaşlar. Evet, dik olan uzaklık zaten burada çizilmiş. Arkadaşlar burası H1. Birinci yükseklik. Yine devam ediyorum. Kafasını burası kabul edersem buradan ayakları burası olmalı arkadaşlar. Ayaklarına kadar çizilen bakın H2. Yani aslında dik açılı üçgenlerde iki tane yükseklik dik kenarlar. Bakın ne diyor? Dik üçgende dik kenarlar aynı zamanda yüksekliktir. Yani birinci yükseklik, ikinci yükseklik. Peki üçüncü yüksekliğim kafasını B kabul edersem buradan çizdiğimde arkadaşlar şu şekilde H3 olmalı. Üçüncü yükseklik olmalı. Bakın bir üçgende tekrar edelim. 3 tane köşe, 3 tane kenar, 3 tane iç açı, 3 tane de yükseklik var. Yani 3 kenar varsa 3 kenara ait de kendilerine ait de yükseklik olmalı. Peki sırada geniş açılı üçgen var. Geniş açılı üçgende yükseklik. Buna bakalım. Eğer kafasını burası kabul edersem, bakın sanki bu biraz önce gösterdiğim arkadaşlar, biraz önce gösterdiğim merdiven şu şekildeyse, eğer bu şekilde yükseklik bu. Eğer merdiven eğik dayandıysa bunun yüksekliği, yerden yüksekliği burası olmalı. O zaman ne olmalı arkadaşlar? Bunun yüksekliği dışta olmalı. Nereye kadar? Bakın şu hizaya kadar. İşte burası arkadaşlar H1. Yükseklik bu. Peki C kabul edersem kafasını, tabii ki bu yer arkadaşlar burası mı? 90 derece olacak şekilde yükseklik burası olmalı. H2. Yine devam edelim. Kafasının tepesi burası kabul edersem ayakları da AC olmalı. Buraya çizilen yükseklik de arkadaşlar H3 olmalı. Bakın geniş açılı üçgende ise iki tane yükseklik şeklin dışında, bir tanesi şeklin içinde olmalı. Peki gelin BC kenarına ait yükseklikleri çizelim demiş. Arkadaşlar bakın bir kenara ait yüksekliği istiyor bizden. Yani BC kenarı buysa buraya ait yükseklik bakın. BC kenarı buysa. Şimdi bakalım. BC kenarına ait yükseklik neresi olmalı? Tabii ki kafası burası arkadaşlar. 90 derece. Evet, yükseklik bu. Bakın.
BC burasıysa kafası burası olmalı. Bu bir dik üçgen. O zaman dik üçgende dik kenarlardan birisi yükseklikti. Bu çizdiğim yükseklik. Evet, BC kenarını gösterelim. Bakın BC kenarı burası. Buraya ait yükseklik. Buraya ait yükseklik A'dan çizilmeli. Burası bakın geniş açılı üçgen olduğu için şu şekilde çizemezsin. 90 derece olmalı. Evet, 90 derece burası olmalı arkadaşlar. Yükseklik burası. Devam ediyoruz. BC'ye ait yükseklik. Buraya ait yükseklik nerede? A'dan çizilmeli. A'dan çizilen bakın bu bir dik üçgen olduğu için zaten köşe kenarlarından birisi dik üçgen, dik kenar. Yine devam edelim. BC kenarına ait yükseklik. Buranın yüksekliği A'dan çizilmeli. A'dan ben şimdi geniş açılı üçgen olduğu için dışarıda olmalı. Bunu ben arkadaşlar bakın şu şekilde çizmeliyim. Şu şekilde biraz kaydedelim. Evet, burası yükseklik. Yine devam. BC kenarına ait yükseklik arkadaşlar. BC kenarına ait yükseklik nereden çizilmeli? A noktasından çizilmeli. Buradan buraya BC'ye ait yükseklik. Bakın her birinde arkadaşlar dik açı oluşturmalı. Çizilen kenarla burası dik açı oluşturmalı. Peki şimdi yükseklik çizmeyi öğrendiğimize göre yüksekliği üçgenin alan bağıntısını oluşturacak şekilde nasıl kullanmalıyız? Peki arkadaşlar geçebiliriz arkaya. Üçgenin alanını ben nasıl bulmalıyım? Üçgenin alanını bulabilmek için bakın birazdan buraya üçgenin alanının nasıl bulunacağını yazmamız gerekiyor. Yazacağız arkadaşlar. Bunun cevabını verebilmem için ben dikdörtgen ve karenin alanlarını bulmalıyım. Peki arkadaşlar, dikdörtgenin bu bildiğiniz bir şey. Dikdörtgenin alanını sen mesela dikdörtgen şeklinde bir halının, kare şeklindeki bir masanın, dikdörtgen şeklindeki bir tarlanın alanını sen nasıl bulabilirsin? Evet, hatırlayalım. Arkadaşlar ben dikdörtgenin alanını taban çarpı yükseklikle bulmalıyım. Nasıl? Taban burası. Diyelim ki 10 santimetre. Bunun arkadaşlar yüksekliği de burası. Diyelim ki 6 santimetre. Evet, sen ne yaparsın? 10 çarpı 6, bunun alanı 60 santimetre kare diye bulabilirsin. Bakın dikdörtgen alanını biz taban çarpı yükseklikle bulabiliriz. Hatırlayalım. Siz nasıl öğrendiniz? İki kenar çarparak. Evet, o iki kenar birisi taban, birisi de yükseklik. Peki üçgen. Arkadaşlar bu üçgen bu dikdörtgenin yarısı kadar değil mi? O halde arkadaşlar burası 10 santimetre, burası 6 santimetre olursa ben üçgenin alanını nasıl bulmalıyım o zaman? Bakın dikdörtgen alanı taban çarpı yükseklikse eğer üçgen alanda taban çarpı yükseklik bölü yarısı arkadaşlar, yarısı. Nasıl? 10 kere 6, bakın 10 çarpı 6 60, yarısı 30 santimetre kare olmalı. Bakın. Peki kare de görelim. Karenin alanı nasıl buluyordun sen? Yine aynı arkadaşlar. Taban çarpı yükseklikle buluyordun. Bakın yazalım. Taban çarpı yükseklikle buluyoruz. Yükseklikle. Peki hocam biz böyle öğrenmedik. İki kenarı çarparak buluruz öğrendik. Zaten mesela burası 8 santimetre. Burası da 8 santimetre. Sen bunun alanı 8 çarpı 8 64 santimetre kare olarak buluyordun. Evet. Bu da karenin, bakın bu üçgen arkadaşlar. Bu üçgen bu karenin yarısı değil mi? O zaman üçgenin alanında ben nasıl bulmalıyım? Arkadaşlar yine yazalım. Taban çarpı yükseklik karenin alanıydı. Üçgen de karenin yarısı olacak. Taban çarpı yüksekliğin yarısı olmalı. Mesela burası 8. Burası 8. Taban burası. Yükseklik de burası. Evet arkadaşlar, taban çarpı yükseklik 8 çarpı 8 bölü 2. Yani 32 santimetre kare olmalı. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Üçgenin alanı. Nasıl bulacağız üçgenin alanı? Bakın burası taban olsun mesela. Bakın taban. Bunun yüksekliği neresidir? Buna ait yüksekliği buradan çizmeliydik. Hatırlayalım. Buraya da evet yükseklik diyelim. Evet arkadaşlar, üçgenin alanını ben nasıl bulmalıyım? Üçgen. Dikkat edin, bir daha söylüyorum. Üçgen bir karenin alanının yarısıdır. Üçgen dikdörtgenin yarısıdır. Üçgen karenin ve dikdörtgenin yarısıdır. O zaman üçgen kare ve dikdörtgen alanlarını sen taban çarpı yükseklikle buluyorsan üçgen alanda nasıl bulmalısın? Yazıyoruz arkadaşlar. Taban çarpı yükseklik bölü 2 ile bulmalısın. Bakın formülümüz bu. Üçgenin alanı neymiş? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Neden öğretmenim? Neden hocam? Peki kare ve dikdörtgenin alanı taban çarpı yükseklik değil mi? Üçgen de onların yarısı değil mi? İşte onun için arkadaşlar biz üçgenin alanını taban çarpı yükseklik bölü 2 ile bulabiliriz. Peki gelin sorularımızı nasıl çözeceğimize bir bakalım. Evet. Mesela bu üçgenlerin alanlarını bulun demiş. Neydi üçgenin alanı arkadaşlar? Şuraya yazalım. Alan taban çarpı yükseklik bölü 2. Peki tabanı bulmalıyım. Taban burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yükseklik şurası arkadaşlar. Yükseklik burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. 6 çarpı 6 bölü 2 değil mi? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Bakın taban 6, yükseklik 6. 36 bölü 2. Bunun alanı arkadaşlar 18 birim kare.
Yine buradayım. Alan ne? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Taban neresi? Tabanları kırmızıyla göstermeye çalışalım. 1, 2, 3, 4, 5. Yükseklik neresi? Yükseklik de burası arkadaşlar, bu köşeden. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman bunun alanı arkadaşlar taban 5. Yükseklik 6 bölü 2. 15 birim kare. Yine devam. Taban neresi arkadaşlar? Evet, taban burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yükseklik neresi? Yükseklik geniş açılı üçgende bakın hatırlayalım. Yükseklik dışarıda olmalıydı. Yükseklik bura olmalı. 1, 2, 3, 4, 5. Nasıl olmalı o zaman bunun alanı arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Taban 8. Yükseklik 5. Taban çarpı yükseklik 40 bölü 2. 20 birim kare olmalı. Yine devam ediyoruz. Bakın bu üçgenin alanlarını, üçgenlerin alanlarını hesaplayalım demiş. Şimdi bize ne lazım arkadaşlar? Şuraya yazalım. Alanı bulabilmek için taban çarpı yükseklik bölü 2 lazım. O zaman sen tabanları kırmızıyla, yükseklikleri de yeşille çizmeye var mısın? Evet. Bakın 3 tane taban olabilir. 3 tane de yüksek. Bakın 3 kenar, 3 de yükseklik var demiştim. Ben o zaman neyi kullanayım? Yüksekliği olan tabanı kullanayım. Bakın şurası o zaman. Eğer burasına ben taban dersem 21. Yükseklik neresi? Yükseklik de arkadaşlar buna ait yükseklik şu değil mi? Evet. Bu da 8 bölü 2. Bakın alan ne olacak o zaman? Arkadaşlar 21 ile 8 çarparsam 168. 2'ye bölersem arkadaşlar, 2'ye bölersem ne olur? 40. Hatta şöyle sadeleştirelim. 4. 84 santimetre kare olacak bunun alanı. Peki burada alanı nasıl bulmalıyız? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Bakın arkadaşlar. Taban burasıysa, ayakları burasıysa 12. Bakın 12. Yükseklik neresi? Yükseklik de burası olmalı. Evet 5. İşte bu. Sadeleştirelim. Alan eşittir. 6 ile 5 çarparsam 30 santimetre kare. Buna bakalım. Taban çarpı yükseklik bölü 2 arkadaşlar. Bakın taban burası mı? Evet. Evet. İşte alan taban 10. Yükseklik neresi? Arkadaşlar bakın kafasından ayaklarına uzanan dik uzaklık. Yükseklik de burası olmalı. 10 çarpı 6 bölü 2'den arkadaşlar 30 santimetre kare olmalı bunun alanda. Peki bakalım. Bir tane sorumuz var. Bu üçgenin alanı 32 santimetre kareymiş.
Yani tabanla yüksekliği çarpıp 2'ye böldüklerinde 32 olacakmış. Yani 2'ye böldüklerinde 32. Şöyle mi arkadaşlar? Taban 4. Kırmızıyla gösteriyorum tabanı. Evet. Taban 4. Yüksekliği bilmiyorum. Evet, yükseklik burası. Soru işareti diyelim. Bölü 2. Tabanla yüksekliği çarpıp 2'ye böldüklerinde 32. Peki 2'ye bölmeden önce kaç? Evet. 2'ye bölmeden önce kaç? O zaman taban çarpı yükseklik 2'ye bölmeden önce 64 değil mi arkadaşlar? Evet. 4 ile neyi çarparsam 64 olur? O zaman 64'ü de 4'e bölersem 16. Yükseklik arkadaşlar 16 santimetre olmalı. Bakın bir daha söylüyorum. Tabanla yüksekliği çarptığımda 2'ye böldüğümde 32. Bölmeden önceki 64 olmalı o zaman. Gelin arkadaşlar. Burada elimizde sorular var. Bu soruları birlikte yapmaya çalışalım. Bakın. Birinci sorudayız. AB kaçtır diyor bize soruyor. AB şurası arkadaşlar. Bakın. AB burası. Burayı bize sormuş. Peki ben şimdi arkadaşlar bir şeklin alanını bulurken taban çarpı yüksek, yani üçgenin alanını bulurken taban çarpı yükseklik bölü 2. Bakın ne demiştim? 3 tane kenarı var ve 3 kenarına ait yükseklik var. Bir şeklin alanını hangi tarafından çarparak çarparak bulursam bul, şeklin alanı değişmeyecek arkadaşlar. Şöyle ki mesela ben bunun alanını bulmak istersem arkadaşlar taban çarpı yükseklik. Evet bakın şu mu? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani şu mu? 15 çarpı 20 bölü 2 mi bunun alanı? Evet, 2 ile sadeleştirince 10 ve bunun alanı 150. Peki ben diğer taraftan bulursam da 150 olmalı o zaman. Onu da yeşille yapalım. Eğer tabanı burayı kabul edersem yükseklik de burası olmalı. Arkadaşlar soru işareti ile 12'yi çarpıp 2'ye bölersem yine 150 olmalı. 2'ye bölmeden önceki hali ne olacak o zaman? 300. Evet. 312'ye bölersem 312'ye bölersem kaç olmalı? Yani 312'yi neyle çarparsam 300? 300'ü 12'ye bölelim arkadaşlar. Kaç kere? 2 kere 24, 60 da 12, 5 kere. İşte burası da arkadaşlar 25 santimetreymiş. Bakın şöyle düşünelim bu soruyu. Taban çarpı yükseklik bölü 2 150. Eğer taban çarpı yükseklik bölü 2 yine 150 olmalı. Peki bakalım. İkinci sorudayız. Taralı bölgenin alanı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi ben taralı bölgenin alanını bulabilmek için bakın burada iç içe geçmiş iki tane üçgen var. Birinci üçgeni Ben kırmızıyla alanını bulayım. Yani sanki büyük üçgenin içinden küçük, bakın büyük KLM üçgenin içinden küçük PLR üçgenini çıkartmamışlar mı? Evet. O zaman ben alan KLM üçgenini bulalım. Bakın taban çarpı yükseklik bölü 2 mi? Evet, tabanı neresi? Tabanı burası. 7. Yükseklik burası. 6 bölü 2. Sadeleştirdiğimizde bunun alanı 21 santimetre kare mi? Evet. Peki bir de PLR üçgenini bulalım. Alan PLR üçgeni. Yine taban çarpı yükseklik bölü 2 ile. Taban bu sefer şurası mı bunun? Evet, bunun tabanı 4. Yüksekliği de şurası 5. Evet, 4 ile 5 çarparsam 22'ye bölersem 10 santimetre kare. Peki arkadaşlarım, bu taralı bölgenin alanı, hepsinin alanı 21'di. Şu parçanın alanı da 10. Şuraya yazalım. O zaman 21'den 10 çıkartırsam buraya da 11 santimetre kare bunun alanı olacak. Devam edelim. Üçüncü sorudayım. Aşağıdaki ABCD dikdörtgeninde verilenlere göre DEB üçgenin alanını bulun demiş bize. DEB üçgeninin alanını bulun demiş.